dört D Pro'yu yediden yetmiş yediye herkes yapabilir. Çünkü çok basit bir örnek vereyim size. Hatta şöyle bir soru, bu bizim yapmış olduğumuz eğitimlerin sınav sorusu. İki tane odanız var. İki tane oda birbirini görmüyor. İkisinde de trombolin var. Birine yedi yaşında bir çocuğu, diğerine de seksen yaşında bir amcayı koydunuz. İkisine de sıçra komutu veriyorsunuz. İkisi de tromboline sıçrıyor. Soru, hangisi daha önce sakatlanır? İlk verilen cevap sınavlarda yaşlı olan adam. Ama cevap bu değil, yanlış. Çünkü ikisini de baktığınızda ikisi de kendi kuvveti süresince zıplayacak. Kendi vermiş olduğu enerjiyi tepki olarak alacak. Çocuk tavalaya, tavanlara sıçrayacak, e, yaşlı adam da küçük küçük sıçrayacak. Ama ikisi de kaslarını eşit miktarda çalıştırmış olacak. Yani e, bundan çıkan sonuç şu. Siz dört D Pro'da ne kadar reaksiyon verirseniz ekipman size aynı geri dönüşümü sağlıyor. Bu sebeple sakatlığınız mümkün değil. yediden yetmiş yediye herkes kullanabilir. Hatta özellikle üzerine durduğumuz en önemli konu e, sakatlık sonrası rehabilitasyon antrenmanlarında sporcunun performansını geriye düşürmemek amaçlı kullanılıyor ki son zamanlarda bu şampiyon sporcularda çok fazla kullandığımız bir ekipman.